Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve uzun bir aradan sonra arkadaşlar Egg Wars çekiyoruz.
Aga ortaya.
Yanımda Sergen ve Emir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar ben Nikam'dan on dakika fazla çekemediğim için ben de Fraps'tan çekmeyi deniyorum artık. Fraps'tan oluyor arkadaşlar. Ve bugün video ne kadar uzun olursa olsun bu videoyu atacağım. Çünkü Egg Wars'ı çok istiyorsunuz. Evet, bakalım adamları kırabilecek miyiz? Yani videonun kısa ya da uzun olması bana fark etmez. Bu arada Emir'i ilk defa görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Senin kasın var mı aga?
Hı hı.
Niye?
Ben ortaya yol
Var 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 var.
Dur ben yapıyorum.
ortaya yol mu yapıyorum?
Dur yapmayın yapmayın.
Yapmıyorum.
Full obsidian yapalım bence ilk.
Aynen çünkü bu hep çok şey gelir hemen. Bir de alttan ana yanlış yere koydum seni.
Aynen çok.
Tamam.
Vallahi de.
Vallahi <laughs> boş ver.
Adamlar gelirse
Alttan git adamlar. Adamlar alttan gidin.
alttan mı?
Aynen. Aga yalnız bu obsidian zarara girdik.
Ben bir tane koydum da hayvan gibi kasıyor.
Aynen.
Aynen, bende de kastı.
Sıkıntı olmaz bence.
Şimdi alttan düşmeyeyim şimdi bodosuna.
Yani bu normal bir şey.
Kasması mı?
Aynen.
Aynen.
Ya bir de bizim bilgisayar biraz kötü olduğu için ondan öyle oluyor.
Yani ben alttan gitmeye başladım o zaman.
Aga kırılacağız ama hadi gidelim bakalım.
Oğlum kırılacağız da gelişemeyeceğiz.
Bir dakika.
Hayır böyle şansa. Videoda Sergen'in telefonu çaldı.
Yazıklar olsun. Telefonu kapamamış.
Yazıklar olsun. Ben ortaya ulaştım gibi bir şey.
Yukarı doğru çık lan yavaş yavaş. Ya merdiven gibi yap bunu.
Ha tamam, böyle mi çıkayım?
Dur bakayım. Anladın sen benim dediğimi de. Aynen aynen.
Abi yeşil kaç bakayım. Ben beş tane alayım, direkt geleceğim zaten. Şurayı çekeyim de adamlar görmesin. Blue'lar zaten öldü.
Adam geliyor.
Bize mi?
Yeşil vallahi geldi.
Öldürebilir misin? Lan arkamızda. Aha.
Attım attım tamam.
Ha, tamam. Sergen P V P. Bu arada arkadaşlar Sergen'in hesabında Emir var.
Ya öldü şu an.
Yani
E, ben Minecraft'ı bırakmıştım. Premium Sergen'e vermiştim. Sonra geri dönünce Sergen ismini değiştirmiş. E, tekrar isim değiştirdiği için bir ay beklemem, bir ay beklemem gerektiği için değiştiremiyorum. Böyle kaldı.
evet, o yüzden.
Yani bir şey, adam geldi, adam geldi. Kan.
Vallahi Sergen kapışıyor. Eyvah.
Git yardım et, yardım et, yardım et.
Matrix attı ya.
Tamam attım attım. Atma, at, aşağı düştü kan. Kan al şunları.
Aşağıda mı kaldı?
Dur.
Dur ben şu gold'u atayım.
Al şunları.
Ay, Diamond'ı açtım ben.
At. Tamam.
Attım.
Tamam şu gold'ları falan sonra.
Ha, tamam.
Full obsidian oldu mu?
İsterseniz yolu kırın. Çünkü adam bize taktı.
Aynen yolu kıralım.
Gene geliyor, gene geliyor.
Değil mi? Full obsidian değil he.
Ben yolu kırıyorum.
Kır kır.
Gene harbi gene geliyor.
Deli bu kuzan be. Bir de kit seçmiş salak.
Harbi.
Ana ben gene kit seçimi unutmuşum ya.
Geliyor, geliyor, geldi.
Tamam dur ben koruyorum burayı.
Aga ben kiti unutmuşum.
Aha düştü aşağı salak.
Sega.
Ka- kazma versenize, ben gidip bir şey yapayım.
Al.
Ağzını bırak da ben kiti almayı unutmuşum.
Al benim seti.
Bir dahakine hatırlatın, unutuyorum ben.
Atayım mı set?
Yok.
Şey, kim diamond topluyor?
Ben toplamam. Ben şunu to toplarım tam ben full obsidian zaten. Bir de kaplayak şöyle.
Egg full obsidian mı oldu?
Aynen.
İyi. Evet. Blue'lar gitmiş. Yeşiller kırılmış. Bizle red kaldı galiba. Aa, biz üç kişiyiz.
Şu an çok mutluyum lan, ek yok.
Adamlar iki kişi. Evet, hack olmaması büyük şans galiba.
O dün ya dünkü yerde üç, aynı odada üç tane ek vardı.
İyi ki Fraps'ı denemişim arkadaşlar. Yani olmazdı böyle. İki part mı atacağım? Direkt kim istemez ki direkt bir tane de atmak.
Kaldım.
Alkan.
Kaldım.
Ne?
Nasıl kaldın?
Al <laughs> deli ya.
Üç. Diamond iki. Nerede kaldın Allah aşkına?
Kaç kaç deli.
Oha yolun hepsini kırmışım.
Kaan atlat sen.
Şey, Diamond
Full obsidian oldu mu Emir?
Evet.
oldu.
Gidelim o zaman ortaya.
Dur oğlum. Gelişelim. E siktir oğlum, ben zaten değilsin.
Ana bir bizim egimiz kaldı.
Tamam gidin siz ortaya.
Aa videonun şansına bak lan.
Oğlum şey ben bir yer yapıyorum o zaman. Ellemeyin elmasları.
Aynen. Biz set yapmamıza gerek var mı şimdi? Herkes nanay zaten.
Hı.
Yok, o Matrix'le de düşürebiliriz aslında.
Ha, ben bir yer yapsam zaten sıkıntı olmaz bence.
Bende yemek var, balta, kazma falan her şey var.
Kaan bir de yol yaparsan.
Tam bende kum taşı da var, ben biraz daha alayım. Yolu yapayım mı?
Yap yap. Kaan kısa olursa istersen iki tane çek. Çok kısa olursa.
Tam,
Bir aşağı düştü kim o?
bilmiyorum kaç dakika olur. Şu an kronometre tutmadım. Hani on dakikada tutuyordum ya.
Bir bakarsın.
Eyvah kastı.
Hayvan gibi hem de. Çık biraz.
Yeter. Nasıl?
Merdiven merdiven.
Ha.
Tek bizim mi kaldı şimdi yumurta?
Tamam git. Bir kere de bir, bir merdiven daha aynı.
Alırız ya, bence sıkıntı olmaz.
Git git. Tamam git dümdüz şimdi dümdüz.
Şuna bir çakayım var ya.
Evet. Şimdi yeşilde iki kişi, kırmızıda iki kişiymiş. Sergen tek kesebilecek mi? Yayları var galiba. Yok, Emir'de varmış. Ben bir redlere bakayım.
Atıyor mu düşmüyor. Vurdum vurdum.
Redler nerede?
Abi.
Redler set olmadan bir gideyim keseyim şunları.
Aynen.
Nasıl sıkıntı ya. Bana elinle vuruyor, aşağı gidiyor bir de. Ana biri neredeyse demir set. Eyvah. Bir kafalığı eksik adamın. Kaç kaç kaç. Nasıl kaçacağım? Eyvah. Büyük taklaya geldim. Ben öldüm. Adamın hayvan gibi demir seti vardı. O zorlayacak bizi.
Bitti yeşiller bitti.
Aga redler zor. Gitme, kesemezsin.
Açılayım mı aga ben? Demir setim zaten.
Tamam sen açıl, ben kasılırım şimdi. Altın elma falan yapmak lazım o ayıyı kesmek için.
O okla yayı var mı Kaan?
Yok be zaten bir ayda bitiyor işte.
Yok.
Ben gidiyorum.
Bana çıkartmadı yani. Ben deri setliği kesiyordum.
Sega ben basıyorum kanki.
Emir, Emir çekiyorum bak. Emir vur.
Neredesin bir dakika.
Onların base'teyim.
Tamam.
Aga keserseniz çok iyi olur. Ben de kazma falan yapacağım.
Çek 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 çek. Ona, onun besi git, onun besi git.
Öldürdüm birini.
Tamam bırak gelsin, bırak bırak bırak.
Aha vallahi mı?
Vur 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 vur.
Ben de geliyorum.
Kafaya sürüyor, yürü. Oku var mı söyle.
Yok.
Yok.
Kaç.
Vur vur.
O da ilk bölümden kazanırsak çok iyi olur vallahi.
G G. Kaç kaç kaç.
Ben de gelirim. Nerede? Aa, aşağıda kalmış.
G G.
G G.
Evet.
Kolay oyun oldu ha.
Arkadaşlar kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bir el daha alsak mı sizce?
Bak. Bir el daha atalım mı?
Bence de.
Tamam.
Çünkü bayağı kolay oldu.
Durdur videoyu e, şey oda bulunca aç.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyoruz.
Süre kaybı.